Bugün sizinle birlikte Granny
Ay, ikisini çekiyoruz. İki bölümü.
ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. İkinci bölüm derken bizim videomuzun ikinci bölümü.
Evet. Arkadaşlar ya, ben oynamak istiyorum. Buyurun bana ver. <laughs> Yani deyince nasıl verdi ama ya.
Arkadaşlar yorumlara Granny yazanlar, Şakir yazanlara kalp atacağım.
Arkadaşlar hem Granny yazanlara kalp atacağız. Söz veriyorum.
Hem de yorumlara Şakir yazanlara kalp atacağım.
Ay birazcık korkuyorum da. Birazcık korkuyorum. Birazcık korkuyorum da abi. Ses.
Korkuyor mu?
Evet. Geliyor, geliyor. Ne demişti? Kapı açılıyor.
Ya görmüyorum karanlık.
Ne?
Tam şimdi gördüm. Çıksana oynasana. Lan neden kork? Geldi mi? Bakayım.
Ne? Bakayım.
Hani gelmemiş. Sen korkak. Sen korkaklığından böyle yapıyorsun ya.
Ne?
Oynasana.
Tamam ya, tamam, tamam.
Bir dakika, bir dakika.
Ne ya?
Bir şey yapıp vereceğim hemen. Bir dakika.
Hani korkuyorum.
Allah buradaymış lan.
Abi nerede buldun sen onu?
Buldum.
Do you want to play hide and seek?
Ciddi mi acaba?
Gitmedi bence.
Ha ciddi ciddi.
Bakayım şimdi.
Ciddi. Bak gördün mü? Ciddi.
Ama korkuyorum da ben.
Korkma.
Hmm.
Bak oraya girmiş olabilir ha.
Ay korkuyorum ha.
Aa, zil var hem de o tarafta. Allah geliyor. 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 Geldi mi?
Hı, ya.
Geldi.
Gelmedi.
Geldi mi?
Gelmedi ama.
Yok gelmedi. Çık. Efendim.
Aşağıya iniyormuş. Korktum ben ya.
<laughs> Ben de sandım aşağıdan geliyor. Hemen aşağıya in, aşağıya insene.
Ama sen onu önce ya.
Tamam lan. Sen bir lan arkadaş. Geliyor.
Çık.
Ha, geliyor. Geldi vallahi geldi.
Arkadaşlar çok çok da korkunç değil ya.
Evet ya. Bunun ne yok korkunç. Ama sen korkuyordun. Ben ölünce aa diye korkuyordun.
Yok,
Ne oldu?
yok ya, yani şeyden korkuyorum.
Arkadaşlar.
Biz yarın
De- denize gideceğiz.
ederiz be. <laughs> Kandırdı ya. Biz yarın yarın arkadaşlar
Arkadaş yarın başka video video çekeceğiz.
evet ne videosu bir bakalım.
Bak yine geliyor bak.
Lan senin ben artık bırak peşimi.
Ya nasıl görüyor bu seni ya?
Bir bırakmıyor, dur bırakmıyor.
Nasıl görüyor seni? Allah Allah. Arkadaşlar
Ben de buraya saklanıyorum. Bak gelecek şimdi. Arkadaşlar yarın saklambaç videosu çekeceğiz.
ay çekmiştik ya. İkinci bölümünün üçüncü bölümünü çekeceğiz. O birinci bölümüydü.
Çekmedik ki.
Çektik.
Çektik de YouTube'a yüklenmedi. Yüklenmedi. on beş dakikadan uzun olduğu için yüklenmedi. Ciddi mi acaba? Evet gitmiş gitmiş. Gitmiş. Evet gitmiş mi? Gitmiş evet. Evet gitmiş. Gelsene nereye gitti? Hayır. Hayır kafana sıkıştım.
Bekle geliyorum abi.
Hayır. Geliyor, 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 geliyor. Ya. Geliyor. Tamamdır saklandım. Lan bulacaktı ben hiçbir şey görmedim. Ha geldi bana bulacak.
Arkadaşlar
Lan, nereye gidiyor? Aha ben de bana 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 geliyor sandım ben.
geldim.
Acaba çıkıp girsem mi olur?
Evet ya çıkıp giriyor.
Ready. Beni görüyor mu? Lan baka girdi. Allah'ım. Baka girdi lan. Lan baka girdi. Geldi. Hemen şuradan.
Ya bunu
Granny'nin Granny'nin fotoğrafı var burada ya.
hani
Ama buranı böyle aşırdamam ki. Neyse ya sonra bir dakika tamam.
versene ya, ver.
Ya hiçbir şey görünmüyor. Bak buraya da ayı kapanı atmış. Ya çık şuradan çık.
Versene ya.
Tamam.
Artık ver.
Tamam. Buradan kurtulabilirsem. Gelecek.
Dedim işte sana.
Ya bu ayı kapanı ne ya bu?
Ver artık.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ne, ne ya ayı kapanı ne? Bıktım ben.
Arkadaşlar geçen sefer biz çay içiyorduk. Abim böyle yaptı birden.
Yes, yes,
Hı. Ya kaybettim oyunu ya. Hı. Neyse. Ben bunu yükleyeceğim.
Hayır işleme.
Yükleyeceğim ya.
Hayır hayır işleme.
Ama çok güzel.
Tamam işte tamam.
Tamam.
Ne tuvalet kafa <laughs> şey.
Tek.
Tuvalet kafa şey. <laughs>
Tuvalet kafa güzel. Arkadaşlar tuvalet kafanın e, tuvalet kafayı biliyorsunuzdur.
Ye.
Dom dom.
Yes yes W dim dim dibriş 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 dim.
Yes yeah, dim dim. Arkadaşlar bu oyun. Yani bu oyun. Arkadaşlar ben onları seviyorum yani onlara bakın. Allah.
Yes yes W dim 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 dibriş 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 dim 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 dim. Dim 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 dim. Ben şarkısını biliyordum ama unuttum.
Unuttun mu? Nasıl be? Hayır geliyor.
Tuvalet kafa Hasan.
Arkadaşlar tuvalet kafa Hasan'ı biliyor musunuz? Ben biliyorum vallahi. Allah'ın kapı açıldı. Anam geliyor.
Arkadaşlar onlar az önce dediklerimi unutun. Yorumlara tuvalet kafa Hasan yazanlara kalp atacağız.
Kalp atacağız. Arkadaşlar. Arkadaşlar benim kanalıma yani benim kanalıma destek olup abone olursanız ve like atarsanız çok mutlu olurum. Ve
Senin kanalın daha gelmedi ki senin ismini yazsalar da gelmeyecek. Çünkü başkaları senin adını koymuş bile.
arkadaşlar, arkadaşlar bakın benim adım biliyor musunuz? Değil mi?
Senin ismin Ece.
Evet. Benim de Aa,
Onun için de senin adını e Ece Prenses koydum YouTube'da.
evet. Evet. Ece Prenses yazanlara kalp atacağım.
Arkadaşlar bir de yaşımızı merak ediyorsanız e, ablamın yaşı beş, benim yaşım sekiz.
Dom dom yes yes yes. Be beş bir sekiz. Evet sekiz benim. Arkadaşlar abimin,
Arada adlarımızı da söyleyelim. Benim adım Ayhan.
evet benim de adım Ece.
Evet.
Arkadaşlar korkuyorum. Kaç gündür bek.
Ne oldu, daha bitirmedin mi sen? Korkusundan orada kal kalmış.
Kırarım mı?
Lan! Ne yaptım, düştü şimdi Granny geldi.
Sakla. Koş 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 koş. Yatağın altına.
Oraya çok yakınlaşma. Tablo düşüyor, senin sesini duyuyor, geliyor.
Tamam, dikkatlilik.
Arkadaşlar bir daha önce oyun oynamamı istiyorsanız yazabilirsiniz. Yorumlara, yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Do you want to play hide and seek?
Geliyor.
Geldim.
Geliyor. Diyor neredesin? Neredesin diyor. Diyor neredesin, seni vallahi bularsam çok kötü öldüreceğim ha diyor.
Ne oldu?
Geldi geldi. Geldi şu an.
Sen oyna bakayım arkadaşlarla, ben de geliyorum.
Tamam. Arkadaşlar benle oynamak istiyorsanız kanala ab abimin kanalına like atın ve abone olun.
Arkadaşlar bir de yirmi abone olursam yüzümü görsediyorum. Her gün yüzümü görsel video çekeceğim. Hadi ben gittim, sen arkadaşlarla video çekeceğim.
Ben tamam. Değil mi bence? Gitmiş olabilir. Arkadaşlar şu an ben de şöyle arkadaşlar bak girdi. Ha! Tam düzeldi.
Yes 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 W D
E, abi abi sana sen arkadaşlar arkadaşlar senin e, yüzünü görmek istiyorlarmış.
Geldim, ne oldu? Nereden anladın?
Evet.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum işte.
Yorumlara baktın mı sen?
Ha, geldi, geldi.
Geldi mi?
Geldi gitti.
Gidiyor şimdi. Ama o nasıl yürümek? Koşuyor sanki.
Bak böyle yürüyor bak.
Arkadaşlar göremiyor. Sen öyle yapıyorsun ama arkadaşlar göremiyor.
Evet.
Bak şimdi.
Arkadaşlar ya benim kanalıma abone like atın.
Bu benim kanalım. Unuttun mu?
Evet ama yani ben de ya ben benim de kanalıma abone like atın.
Ha, senin kanalın mı?
Evet. Çok üzülürüm arkadaşlar.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmazsanız ablam çok üzülür.
Evet. Duydunuz arkadaşlar.
Lütfen abone olun, like atın. Abone olursanız çok sevinirim. Mutlu olurum. Ama olmadıysanız canınız sağ.
Neyse hadi oyunumuzu oynayalım.
Arkadaşlar. Evet. Ya yine geldi ya. Bir Değil mi? Tamam. Bak korkuyorum Granny.
Yani
O bak geliyor.
ben hiç kimden korkmuyorum zaten. Tek, tek korktuğum Allah.
Ben Allah'tan korkmuyorum ki.
Neden?
Çünkü
Allah bizi yarattı. Arkadaşlar öyle diyor da bilmiyor. Ben onu öğreteceğim. Beş yaşı var daha okula girmiyor. Öğreteceğim ben zaten.
Allah neden
Allah bizi yaradan. Bizi yarattı. Dünyayı yarattı. Her şeyi yarattı.
dünyanı yarattığına göre mi bize şey yapacaktı?
Evet.
O,
O bizim Allah'ımız. Bizde.
o bizim.
Şu anda istese bile beni öldürebilir. Şey gücüyle bizi öldürebilir.
Geldi, geldi, geldi.
Korkuyor musun? Sıra bende.
Ya arkadaşlar çok korktum ha.
Korktun mu? Neyse arkadaşlar, video bu kadar da. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Güle güle.
Ay.